Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mercedes-Benz'in 209 CLK hayranları için bir video hazırlamak istedim. Malum kanalımda bütün kasalarla ilgili çeşitli videolar hazırlamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar ilk önce genel videolarla başlıyoruz. Ondan sonra da tek tek işte V8 motorları, V6, V işte sıralı 4 silindir vesaire gibi motorlar üzerinden ve bazı temiz araçları sizlere göstererek bu videoda gördüğünüz gibi bu araçlar üzerinden araçların Mercedes tarafından kullanılan motorlarını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz her kasanın kendi içinde Mercedes-Benz hayranlarının içinde her kasanın farklı fanatikleri var, hayranları var. Bu CLK da yine Bursa'dan bir dostum Bruno Sacco Garaj adında bir şeyi var, garajı var kendisinin. Bir Mercedes hayranı ve CLK'lara karşı özel bir kendisinin şeyi var, ilgisi, merakı var. O yüzden bu videoyu da Barbaros kardeşimize ithaf edelim. Çünkü CLK'ları çok sever. Şimdi arkadaşlar bu 209 CLK serisi hakkında ilk önce size biraz bilgi vereyim. Bildiğiniz gibi Mercedes-Benz kullanıcılarının W211 serisinin Coupe versiyonuna C209 koduyla CLK kasa ismiyle üretti Mercedes. Bu videoda görmüş olduğunuz araç 2004 model CLK 500 Coupe modeli ve çok düşük kilometrede yaklaşık 8000 mil gibi aşırı derecede düşük bir kilometreye sahip, yani 13.000 kilometrede ve bu temizlikteki bir araç Amerika'da 18.000 dolara satıldı. Tabii bu kadar temizi 18.000 dolara satıldığını varsayarsak bu aracın normal yüksek kilometrede olanlarının da işte 5-10 bin dolar gibi binicilere satıldığını görüyoruz. Yani arkadaşlar CLK 500 2002 yılından 2005 yılına kadar birinci seri olarak, 2005 yılından 2008 yılına kadar da ikinci seri facelift modelleriyle müşterileriyle buluştu. Birinci seri bu görmüş olduğunuz CLK 2004 model ama ben bu aracın şeyine baktım, VIN kartına baktım. Çıkış tarihi 2003'ün 6. ayı olduğu için bu araçta 7 ileri G-Tronic şanzıman yerine 5G-Tronic şanzıman kullanılıyor. Bunun nedeni de Mercedes'in 2004 Haziran'ından itibaren 7G-Tronic şanzımana geçmiş olması ve birçok modelde de ikinci seri çıkmasına rağmen birinci serideki motor versiyonlarını da Mercedes yaklaşık 2006 yılına kadar üretmeye devam etti. Yani ikinci seride daha çok 2006-2008 model yıllarında yeni tip araçları görüyoruz. O da kafanızı karıştırmasın. Ama normalde genele baktığımızda ikinci seri araçlar 2005'ten 2008'e kadar olan facelift araçlardır. Şimdi bu aracın üzerindeki motorla başlayalım arkadaşlar ilk önce. Bu motor Mercedes'in M113 diye bildiğimiz V8 3 valfli 4966 cc hacminde 306 beygir ve 460 Nm tork çeviren, maksimum hızı 250 km ile sınırlandırılan bir motordur. Şanzımanı biraz evvel bahsettiğim gibi 5C Tronic şanzıman kullanılmıştır bu araçta. Sıfırdan 100'e 5.9 saniyede ulaşır. Yakıt tüketimi şehir içinde 16 litre, 90 km sabit hızda 8 litre ve 120 km sabit hızda da 10.9 litredir. O zamanki fabrika çıkış fiyatı ortalama 55.000 euroydu bu aracın. Tabi donanım olarak eklendiğinde bu fiyat yukarı doğru çıkar. Ve bu araçtan toplamda Mercedes birinci seri olarak 16.941 adet CLK 500 birinci seri bu motora sahip olan araçtan üretmiştir. Şimdi motoru konuşurken biraz da şeyi söyleyeyim size. O dönemde bunun bir üstündeki, yani daha hızlı olan versiyonu CLK 55 AMG olarak geçiyordu. Yine aynı M113 motoruna sahipti. CLK 55 AMG'de 5439 cc'lik 5,5 litrelik bir motor var.
367 kilometrede araç, 367 kilometre diyorum, özür dilerim. 367 beygir gücünde ve 510 Nm tork çeviriyor ve 55 AMG modeli de 5.2 saniyede sıfırdan 100'e ulaşıyor. Yani 500 ile kıyasladığınızda aslına bakarsanız beygir gücü olarak arasında fark olmasına rağmen sıfırdan 100'e çıkışı arasında çok böyle aman aman bir fark yok arkadaşlar. Ve 55 AMG modeli toplamda 2006 yılına kadar üretilmiş. 2005-2006 döneminde de 55 AMG'yi satışa devam ediyordu Mercedes. Toplamda da 2893 adet gibi düşük adette bir 55 AMG CLK üretimi yapmış Mercedes. Bunu da birinci seriyle ilgili birinci serinin zamanındaki V8 motorlarda ki bilgi açısından da bunu da belirtmek istedim. İkinci seriye baktığımızda da ikinci seride 2006 yılından 2008 yılına kadar CLK 500 modeli daha gelişmiş bir motor olan M273 motoruyla satışa sunuldu. Bu motor yine V8 ama eski M113 motordaki gibi 3 valfli değil. Bu motorda daha yeni teknoloji olan 4 valf teknolojisi var. Yine 5,5 litrelik 5461 cc'lik bir motoru var. Ve bu sefer beygir gücü 306 beygirden 388 beygire yükselmiş durumda. Ve torku da 4 eski motorda bu görmüş olduğunuz araçta 460 Nm iken yeni makyajlı serisinde 530 Nm'ye yükseldi. Mercedes araçlar ne olursa olsun 250 km ile maksimum hızı sınırlıyor. Yani AMG motorları dahil hepsinde 250'de araç hız kesiciye giriyor. Bunlarda yine standart 7G Tronic şanzıman var. 5.2 saniyede 0 kilometreden 100 kilometreye çıkıyor. Yakıtı da 16.8 litre şehir içinde, 8.4 litre 90 kilometre hızda, sabit hızda ve 11.5 litrede 120 kilometre sabit hızda yakıyor. Yani eski birinci seriyle hemen hemen yakın değerlerde yakıt tüketimi var. O zamanki ortalama fiyatı bu aracın ikinci seride 60.000 euro civarında satılıyordu. Ve 2590 adet gibi birinci seriyle kıyaslandığında çok daha düşük bir araç üretimi var. Yani görüyoruz ki dünya üzerinde ikinci seri CLK 500 olarak 2590 adet çok düşük adette araç üretilmiş. Yani çok fazla rastlamaya kolay, mümkün değil bu araçlara. Bu da tabii ki temiz, düzgün araçları meraklılarının gözünde daha değerli hale getirecektir. Şimdi o dönemde ikinci serideki AMG modellerine baktığımızda 2005'ten 2006'ya kadar eski motorun üretilmeye ve satılmaya devam edildiğini söylemiştik AMG versiyonlarında 55 AMG olarak. Bu sefer 2006'dan 2008'e kadar da CLK 63 AMG modeli üretilmeye başlandı ve M156 yine 4 valfli daha yeni bir motorla üretildi. 6.2 litrelik 6208 cc'lik 481 beygir gibi daha yüksek güce ulaşan 600 Nm, 630 Nm torku olan bu motor 4.6 saniyede aracı sıfırdan 100'e çıkarıyor ve bu aracıdan da yine 1181 adet gibi oldukça az sayıda araç üretildi. Bunların üretim adetleri biliyorsunuz ne kadar az olursa ikinci elde de temiz araçların daha kıymetli ve daha fazla talep edilir olmasına neden oluyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Şimdi biraz da bu videodaki araç hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu araç biraz evvel dediğim gibi 2004 model Obsidian siyah 197U koduyla sipariş edilmiş ve Amerika Birleşik Devletleri için özel yapılmış bir araç. Bunda görmüş olduğunuz üzere videoda kırmızı ve siyah desenli Amaretta deri diye geçen ve Napa diye geçen yarı anelin kırmızı ve siyah derilerle kaplanmış. Bu koltukların kodu 827A diye geçiyor arkadaşlar. Merak edenler için bunu da belirteyim. Araçta hıza duyarlı direksiyon, park sensörü, ondan sonra ön koltuklarda sağda ve solda hafızalı ayarlanabilir elektrikli koltuklar var. Ondan sonra önemli şeylerden VIN kartından okuyorum. Hafıza paketini söylemiştim. 5 ileri otomatik şanzıman biraz evvel belirtmiştik üretim tarihinden ötürü. Eğer Haziran'ın 2004'ün Haziran'ından sonra üretilseydi 7G Tronic olacaktı. Elektrikli açılır sunroof var. Cam tavanlı. Amerikan versiyonu 409 494 koduyla görünüyor burada. Onu da belirteyim. Ondan sonra ufak tefek önemsiz aksesuarlar var. Onları söyleyip vaktinizi almak istemiyorum. Ondan sonra işte otomatik klima var. Ondan sonra Bunun dışında xenon farlar var. Far yıkama var. Şimdi aracın üzerinde bu görmüş olduğunuz jantlar 18 inçlik jantlar ama araç fabrika çıkışında yine AMG'nin 17 inçlik fabrika çıkışında 17 inçlik jantlarıyla çıkmış 767 kodlu. Yine dış AMG paketi komple var. AMG stil paketi diye geçen ön spoilerler ve yan marşpiyeller 772 koduyla geçiyor. Yani bir araçta orijinal AMG olduğu iddia ediliyorsa VIN kartında bu kodları ve bu açıklamaları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ses sistemi var. Bose'un. CD değiştirici var. Koltukları söylemiştik. Kırmızı ve siyah renkte. Napa ve Ameretta deri diye geçen. Anilin diye geçiyor. Koltuklarda ısıtma var. Ön koltuklarda. Ekran yıkama sistemi demiş. Isıtmalı. Yani araç CLK bazında baktığınız zaman CLK'da olması gereken hemen hemen tüm donanımlar mevcut araçta. İşte Keyless Go var. Command görüntüleme sistemi var. Araç döneminin bir AMG 500'e yakışacak şekilde full donanıma sahip bir modeli. Araçta hiçbir hasar yok. Hasarı olmadığı için zaten bu rakama satılmış. Amerika'da da böyle bir rakama bu araç şey görmüş arkadaşlar. Yani CLK 500'ün üzerinden AMG modelleriyle de ilgili sizlere bilgi vermiş oldum bu video şeyle vasıtasıyla. Klasikotom Instagram sayfamıza satılık Mercedeslerinizi model yılı ne olursa olsun ve lüks araçlarınızı markası ne olursa olsun DM üzerinden bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Ticaret Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın önergelerine uygun hemen hemen tek yayın yapan Instagram sayfasına sahibiz. Ve 100 binin üzerinde de takipçimiz var. Oraya da oradan da beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmından da CLK serisiyle ilgili her motoruyla motor şeyi fark etmeksizin tecrübelerinizi, deneyimlerinizi paylaşırsanız alacak arkadaşlara da CLK hakkında, 209 serisi hakkında bilgi vermiş oluruz. 2009 yılında da onu da söyleyeyim videonun sonunda 209 C209 serisi C207 Serisine yerini bıraktı. Bu seride 212 kasanın kupe versiyonuydu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.